Selam ciciler biciler. Ne gelmiş? Ones to Watch Update gelmiş. Ones to Watch Update'te neler yok neler. Bu sefer store'umuzda bugün çok farklı bir şey yaptı E A biliyorsunuz ki. Ee, direkt olarak Ones to Watch'u getirmeden önce dün gece paketleri saat üçte insanlara gönderdi ve dedi ki bunu U T M ile yani şey e, böyle genel saat ile beşten önce açmayın. Bizim Türkiye saatiyle sekizden önce açmayın dedi. Ee, Joe Cole'u etkileyen bir sorunu araştırıyoruz diye bir şey çıkmış. Kahramanlar bu arada. Avengers gibi oldu bu da. Kahramanlar şeyde, sahada. Ben de bugün hem sizlere dikkat çekenler paketini, Ones to Watch paketini. Bu arada yeni bayağı güzel paket içerikleri geldi diyeceğim ama ilginç şeyler geldi. Promosyon paketleri var burada. İşte onar tane, beşer tane bunlardan koymuşlar. Ee, altın paketi her zamanki gibi. Özelleştirme desteleri diye bir şey var böyle yüz bine falan filan. Ya bunun içerikleri o kadar garip ki abi, doksan bin veriyorsun, doksan bine işte ne göya ne ne bu? Excalibur on yedi ne bu? Hani meka-, Mekanik Mira'nın ruhunu şimdi sonra diyorlar ki niye sövdü yani, bu kadar da şey yapmamak lazım. Yani promosyon paketleri falan okey ama hani böyle Mira'nın mekanı mı ne ne diyor artık okumadım da. Abi yüz otuz beş K'ya ne kadar Mira'nın kendisini versen o kadar olmaz yani, bu nedir? Ne bu? Mirai-chan'ın burada şeyi mi olacak? Hani ne bileyim, bunu sallıyorum, şey yaparsın anladın mı? Böyle güncellersin. İşte buraya ünlü birini koyarsın. Sallıyorum işte Michael Jordan heykeli koyarsın falan filan, ne alakaysa artık. Ya da ne bileyim işte Maradona bilmem nesi anıtı yaptırırsın falan. Anlarım da yani. Çok mekanik kukanik şeyler yapmışlar. Evet hanım. Burada neler çıkarttığınızı da atarsınız zaten. Dikkat çekenler paketinde Grealish'ler var. Ronaldo'lar var. Güzel şeyler var. Varanlar var. Benim takımda Varan var. Ee, bir bakalım ne çıkacak. Hatta nasıl gelecek onu da bilmiyoruz. Işıkları ışıkları görelim bakalım. Kötü geldi sanırım. Bergu bu kadar tahmin edemem. Baya baya Berghuis çektim. En kötüsü, en rezaleti. Yapacak bir şey yok. Ones to Watch'larımızın birincisi, Andalların birincisi diyebiliriz. Çok çok kötü ya. yirmi K bile değil Berghuis. Ya kart iyi kötü değil yani. Orada çekebileceğimiz en kötü kart olabilir bu. Ee, plase varmış. Ayak dışıyla bu sene güzelmiş plase. Yani kötü kart. Yapacak bir şey yok. Cacık kart. Siz de neler çıkarttınız? Onu da konuşuruz arkadaşlar. Ee, inşallah güzelleri size çıkmıştır. Son olarak kadroyu şöyle gösterelim. Berghuis'in Berghuis'in burada girebileceği bir şey yok. Kadronun tamamı yüzde yüzü satılamaz. Altın yükseltme yapmaya devam edin bence. yüzde yüz satılamazdı. Böyle bir kadro çekersiniz. Varan falan. Yani elli maç atmışız. Varan falan satılamaz olması güzel bir şey. Diyorum, öpüyorum efendim. Arrivederci. İnşallah güzel bir Ones to Watch dönemi geçirirsiniz. Boise.